Mezarlığın duvarına bir sürü yazı yazmışlar. Bu yazıyı yazanlar ve okuyanlar uyguluyor mu acaba? Yok. Yine görüntü. Tabela Müslümanıyız. Tabela arkadaşlar. Tabela. Tabela Müslümanıyız arkadaşlar. Görüntü ve tabela Müslümanı. Allah bizleri affeylesin. Bakın arkadaşlar, tabela Müslüman olduğumuzun delili. Bakın, görüyorsunuz değil mi? Tabelalara ayetleri yazmışız, hadisleri yazmışız. Kur'an-ı Kerimleri de buraya kırık dökük bir dolabın içine hapsetmişiz. İşte bak, Kur'anlar hapiste. Kur'anlar kurtulmayı bekliyor. Kur'anlar okunmayı bekliyor. Kur'anlar yaşanmayı beklerken görüyorsunuz değil mi? Bir pencereli, camlı, kilitli, kilitli değil ama bir dolaba hapsedilmişler. Üst üste istif edilmişler. İşte Kur'an'ın hali bu. 1990'larda Kur'an'a sahip çıkan Davut amcalar ölünce ne Kur'an kursuna sahip çıkanlar var Körkün'de, ne Kur'an'a sahip çıkanlar var. Allah affetsin cümlemizi. İşte Kur'an'ın hali bu. Her yer tabela. WhatsApp'tan durum yapıyoruz. Oradan ayet paylaşıyoruz ama hayatımızı uygulayan yok. İşte bakın her yer esmişiz ayetleri, hadisleri ama buraya da Kur'an'ı hapsetmişiz. Sanki Kur'an mezarlık kitabı, sanki ölü kitabı. Allah cümlemizi uyandırsın. Allah cümlemizi Kur'an'a, Kur'an kursuna, Kur'an'a sahip çıkan, okuyup anlayan ve yaşayanlardan eylesin. Bakın buralar işte okuyup anlayıp yaşayanlar ve yaşamayanlardır. Onlar gitti hesabını veriyor. Biz de gideceğiz hesap vermeye. Ama fırsat elimizdeyken Kur'an'a dönelim, sünnete dönelim, Allah'a yönelelim, Resulullah'ın sünnetine sarılalım. Geç olmadan diyoruz. Yani bir gün bizi de şu musallaya yatıracaklar. Nasıl bilirdiniz ey cemaat? Herkes diyecek isteyerek ve istemeyerek Allah rahmet etsin. Kimisi için diyecek kurt öldü de kurtulduk bilmem neyin adamı diyecek. İşte arkadaşlar Allah cümlemizi affetsin. Bakın burada da Körkün'ün başkanının mezarı var. Yani başkan da olsanız, bakan da olsanız, reis-i cumhur da olsanız Allah rahmet eylesin başkana da.
Allah rahmet etsin. Selamu aleyke ya ehlel kubur. Ne oldu? Başkandı. Şu anda ne diyoruz? Esselamu aleyke ya ehlel kubur diyoruz. Allah rahmet etsin. Ökkeş Başkan'a da. Bizim arabanın olduğu söyleniyor bunun. Arabandan bu tarafa geldiği söyleniyor. Allah rahmet etsin. İşte Körkün'ün başkanı, belediye başkanı, siyasi adamı. Mekanı cennet olsun. Onu ve cümlesini, cümle halkı, cümle ümmeti Muhammed'e affetsin Rabbim. Başkan olmak, bakan olmak, reis olmak, müdür olmak, amir olmak, çoban olmak hiç farkı yok. Bunun çok çok mezarı biraz şatafatlı. Öbür garibanın da taş yok. Yani bir taşı var. Allah ona da rahmet etsin. Başkana da cümlemize rahmet etsin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha. Temas salavat.